Kripto Borsam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir madencilik sistemi tanıtacağım. Tabii ki şaşırtmayacak. Bu da bir Dogecoin madenciliğini yapan bir sistem. Aynı sistemin sahiplerinin bir önceki sitesi 5,5 ay gitmişti. Yani yaklaşık 6 ay kadar gitmişti. Bu sistemin de ben hemen hemen 5 ay kadar gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bu ben 5 ay düşünüyorum diye ille 5 ay gitmek zorunda değil. Belki hani ben 5 düşünüyorum ama 3 gider ya da ben 5 düşünüyorum ama 9 gider gibi hani böyle değişiklikler olabilir. Tabii ki ben 5 düşünüyorum diye ille 5 ay gitmek zorunda değil. Bunu bilemiyoruz ne kadar gideceğini. Zaten bunu bilebiliyor olsaydık yatırım tavsiyesidir şeklinde önerilerimizi yapardık. Fakat bunu bilemediğimiz için yatırım tavsiyesi değildir şeklinde ödemeleri tavsiyemizi, videomuzu çekiyoruz. Bu konuda hani baştan uyarımı yapayım. Çünkü bu sistemlerin hiçbirinin, yani hangi sistem olursa olsun, illa <clears throat> Stekato için konuşmuyorum. Hangi sistem olursa olsun, işte Only Cryptos'tur, ne bileyim odur budur şudur. Hiçbirinin %100 güvenilirliği yoktur. Çünkü bu sistemler hani cloud mining yaptığını iddia eden sistemler, fakat fiziksel olarak bir görüntü elimizde olmadığı için gerçekte ne iş yaptıklarını bilmiyoruz. Tabii ki ödemelerini yapıyor. İşte örneğin Only Cryptos 6. ayın doldurmasına 3 gün kaldı. Ayın ikisinde 6. ayını doldurmuş olacak mesela. Adamlar 6 ay boyunca hiç aksatmadan ödemelerini yaptılar. Yani yüksek ihtimal gerçek mining yapıyorlardır diye düşünüyorum Only Cryptos için. Bu şekilde. Yani umarım anlatabilmişimdir. Geçtiğimiz günlerde işte Ah Mining'in tanıtımını yaptım. Şerefsizler kaçtılar. Bir de bize de suç attılar. Grubumuzdan Kaya Çelebi diye bir arkadaşımız var. Kaya Çelebi ve bana da suç attılar. İşte yok ben 20 bin dolar almışım da sistemi kandırmışım da benim yüzümden insanlar para alamıyormuş gibi. Yani mantıklı düşünürseniz zaten 27 bin 170 bin TL para yapıyor. Televizyon reklamcılığında bile 50 bin TL'den fazla para vermezler. Benim YouTube kanalımda 1400 tane 1500 tane abonem var. Hangi geri zekalı bana tanıtım için 170 bin TL para versin diyorum. Gerisini de sizin mantığınıza bırakıyorum. İnanmayan da olursa buyurun mahkemedir şudur budur, ben her türlü kanıtımı ortaya sunarım. Böyle para almadım çünkü vesaire vesaire. Geçelim sistemimize. Sisteme kaydolurken size ilk girişteki ekranda Dogecoin adresinizi istiyor. Dogecoin cüzdan adresinizi. Kullandığınız borsaya giriyorsunuz, hangi borsayı kullanıyorsanız. <clears throat> Paribu'dur, işte Binance'dır, Gate.io'dur, şudur. Hangisini kullanıyorsanız girip cüzdan adresinizi alıyorsunuz. Daha sonra sisteme yapıştırıyorsunuz ve sistem otomatik olarak kaydınızı oluşturuyor. Ve sizi direkt olarak account hesap bölümüne atıyor. Burada sistemin kendi içerisindeki, yani sizin bakiyenizi görebiliyorsunuz. Account balance olarak burada gösteriyor zaten. Türkçe yapacaktım fakat şu an Chrome'da bir sıkıntı var. Türkçe yapamıyorum. Az çok anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum zaten. Ben de üstünden geçeceğim. Sıkıntı olmaz Türkçe olmadığı için. Deposit kısmında depozitlerinizi görebiliyorsunuz. İnternet şu an biraz yavaş geldi. Örneğin ben 500 Dogecoin'lik 500.9 hatta. Boş ver, 500 Dogecoin'lik bir depozitim gözüküyor. Şuraya da hazırlamıştım onu zaten. 1153 TL'lik bir depozitim gözüküyor sistemin içerisinde. Withdraw kısmından çekim yapıyorsunuz. Şuradan aktif planlarınızı görebiliyorsunuz ve yine planlarınızı buradan satın alabiliyorsunuz ya da new deposit yaparak bu şekilde satın alımlarınızı yapabiliyorsunuz. Zaten sisteme girdikten sonra burayı kendinizde, hani sistemin anlaşılırlığı çok kolay, çok basit bir güzel arayüz yapmışlar. Bunu rahatlıkla anlayabilirsiniz zaten. Benim işte iki adet paketim gözüküyor aktif kazım yapan. Birisi 512 dogelik, 180 gün sürecek olan, 180 gün sürecek olan ve 180. günün sonunda 512'ye %576 kar oranı verecek olan, işte günlük 16 Dogecoin verecek olan bir sistem. %576'yı görünce biliyorum ki korkacaksınız. Diyeceksiniz ki ya hiçbir sistem bu kadar hızlı, bu kadar çok vermez. Şöyle 180 gün dediğimiz 6 ay yapar arkadaşlar. 6 ayda %500 veriyor. Bunu Only Cryptos'la karşılaştırın. Only Cryptos bile 6 ayda zaten %600 gibi bir Only Cryptos bundan bile daha fazla veriyor. Yani bu çok fazla şey yapmasın size. Ne derler? Korkutmasın sizi. Bunu Only Cryptos'la oranları karşılaştırabilirsiniz. Zaten hemen hemen tüm mining sistemlerinin mantığı aynıdır. Yani kazım oranları hemen hemen aynıdır. Referral kısmında işte referanslarınızı görebiliyorsunuz. Referans linkinizi de şuradan alabiliyorsunuz. Bu sizin kendi referans linkiniz olacak yani. Şu an gözüken benim referansım. Buradan da referans kazançlarınızı görebilirsiniz. Dogecoin ve Tron şeklinde. Contest yarışma demek arkadaşlar. Buradan sistemin işte ilk beşincisine kadar görebiliyorsunuz. Galiba yanlış bilmiyorsam bu sıralamaya girenler <clears throat> sistemden bir ödül kazanıyor diye biliyorum ama bunun miktarını bilmiyorum. Yani işte 200 referans getirdin şu kadar para kazanacaksın gibi bir şey maalesef bilmiyorum. O yüzden bu konuda çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Bounty'de bonus kısmı var. Oraya kendiniz bakarsınız zaten. Sisteme dair söylenmesi gereken pek de fazla bir şey yok. Hani zaten dediğim gibi güzel ve kolay, basit bir arayüz yapmışlar. Şurada support e-maillerini de görebiliyorsunuz. support@stekato.cloud.
Herhangi bir sorun oluşma durumunda e-mail'den ulaşabilirsiniz. Aynı Only Cryptos gibi. Only Cryptos'ta da işte support@onlycryptos.com isminde bir e-mailleri vardı. Hala çalışan, hala aktif bir sistem. Bu da ona çok benziyor. <clears throat> Oradan ulaşım yapabilirsiniz. Yatırım nasıl yapmanız gerektiğini zaten söylemiştim ya da söylemiş miydim? <laughs> Şu an ben de hatırlayamadım. Aktif plana gelip buradan New Deposit dediğiniz zaman yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Çekimlerde şöyle, zaten hem çekim kanıtlı bir <clears throat> video olması amaçlı çekim kanıtlı bir video olması amaçlı, ya ben niye sürekli buna basıyorum? Bu video esnasında çekimimi de yapacağım zaten. Şöyle tekrardan göstereyim. Hesap bakiyem şu an 302 Doge, 302.32 Doge. Bir F5 atalım hatta. Aynen. Zaten F5 atmaya gerek yok. Burada canlı bir şekilde kazıma devam ediyor. Şimdi tekrardan withdraw kısmına gelelim. Buradaki uyarılara dikkat edin. İşte minimum Doge çekim miktarınız 20'dir diyor. 20'den daha, yani aktif hesap bakiyeniz 19'dur. Çekemezsiniz. Minimum 20 olması gerekiyor. Ki gayet makul. İşte Only Cryptos'ta 50 mesela. 50 Doge'dan aşağı çekemiyorsunuz. 20 Doge çok çok gayet makul bir oran. Hemen çekimimizi yapalım. Çekim geldiğinde de zaten tekrardan göstereceğim. Şöyle Paribu'da kalsın. Withdraw diyelim. Amount yazmadık tabi, withdraw demeyelim. 302 diyelim mesela. Withdraw diyelim. Update your setting diyor. Bir saniye, hemen şunu ayarlayıp geliyorum. Evet, settingimi ayarladım, ayarlarımı ayarladım. Şimdi tekrardan deniyorum. 302 diyorum, withdraw diyorum. Ve 302 Doge sent, yani 302 Doge çekiminiz kaydedildi olarak geldi. Hemen akontumuza gelelim. Sıfırlanması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi 0.34 şeklinde oldu. Tabii ki bunun aktarma sürelerini az çok biliyorsunuz. Benim bu sistemden ilk çekimim, benim tahminim maksimum 15 dakikaya kadar geleceğidir. Şu an 14'ü 43 geçiyor. Videoyu durduruyorum. Gelince tam o anda müsait olabilirsem açacağım. O anda müsait olamazsam bile zaten transferlerimden gösteririm. Şimdilik videoyu durduruyorum. Videoyu tekrardan açtım çünkü şunu fark ettim. Withdraw kısmına geldikten sonra TXID'yi vermişler. Yani sistem göndermeyi yapmış. Şu an sadece borsa onayı bekliyor. TXID'nin onaylanması bekleniyor. Hemen hemen benim dediğim gibi, yani işte 10-15 dakikada gelir demiştim. Bu arada borsa da onayladı. Şöyle göstereyim.
Şunu kapatalım. 302 Doge tutarındaki yatırma işleminiz onaylandı diyor. Hemen kontrol edelim. Ne kadar çekmiştik? 302 çekmiştik. 302 şeklindeki yatırmamız onaylanmış arkadaşlar. Sistem nerede? Sistemimiz şurada. Tekrardan akontuğa gelelim. Görmüş olduğunuz gibi kazıma devam ediyor. Hatta bu onaylanana kadar neredeyse bir doça yakın bir kazımını da yapmış. Görmüş olduğunuz gibi ödemelerini yapan ve yeni bir sistem. Tabii ki en başta da söylediğim gibi ne kadar devam edeceğini hiçbirimiz bilemeyiz. Yani müneccim olman gerekiyor bunu bilebilmek için. Dolayısıyla bu sistemlerin hiçbiri, sadece bu sistem üzerinde konuşmuyorum. Bu sistemlerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Biz sadece ödeme yapan sistemleri bulup bunun videolarını çekiyoruz. Ki ben Yunus Emre Çetinkaya, Kripto Borsam kanalının sahibi. Günde sırf sistem denemek amaçlı ortalama fiyat olarak günde böyle 500 ila 1000 TL arasında bir para kaybediyorum zaten. Çünkü atılan her sistemi deneme amaçlı giriyorum. Kimine küçük giriyorum, kimine büyük giriyorum. Ama günde mutlaka bir para kaybım oluyor. Böyle diğer kanallara bok atmak gibi olmasın ama diğer birçok kanaldaki gibi önümüze gelen her Otbox sistemin tanıtımını yapmıyoruz. Sadece kendimiz deniyoruz. Kendimiz önce depozit atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi işte kendimiz önce depozit atıyoruz ve ödeme kısmının da videosunu çekiyoruz. Ödemelerini eksiksiz yapıyorsa, herhangi bir sorunu yoksa site, dediğim gibi güven meselesi burada çok zor fakat diğerlerine göre biraz daha güven veriyorsa bunun tanıtımını yapıyoruz. Only Cryptos'ta yanılmadık mesela, işte Lightland'de yanılmadık mesela, işte 6 aydır devam eden sistemler. Tabii ki yanıldığımız sistemlerde olduğu mesela Ah Mining'de yanıldık işte, onun öncesinde bir sistem daha vardı, İsmini unuttum şu an. Ha, Dogewin. Dogecoin'de yanıldık, Ah Mining'de yanıldık. Tabii ki yanıldığımız sistemler de oldu ki yanılacağız da, yani hani bu sistemlerin yaratıcısı ben değilim sonuçta. Ben sadece siz gibi girip denemesini yapıp ödeme veriyorsa tanıtan kişiyim, bu kadar. Dolayısıyla lafı uzatmaya gerek yok. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben yatırımımı yaptım. İlk ödememi de aldım. Devamının da geleceğini düşünüyorum ve 5 ay benim kafamdaki rakam olarak 5 ay kadar devam edeceğini düşünüyorum. Gerisi kendi inisiyatifinize kalmış. Referans linkini, sistemin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Telegram grubumuz var. Telegram'dan da sorularınızı sorabilirsiniz.
Grubumuza gelerek. Bunun haricinde de söylenmesi gereken bir şey yok zaten. Sistemi kendiniz de hani zaten tanıttım ama kendiniz de girip bakınca çok daha rahat bir şekilde anlarsınız. İlk başta da söylediğim gibi Türkçe yapamıyorum. Chrome'un verdiği bir sıkıntıdan dolayı siz kendiniz Türkçe yaparak da şu kısımları çok daha rahat anlayabilirsiniz. Detaylarına bakabilirsiniz gibi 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 şeyler. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bu arada videoyu kapatmadan az önce withdraw kısmında çekim yapacağım zaman işte update setting gibi bir şey dedi ya. O hatayı yüksek ihtimal size de verecek. Ben şu an mailimin falan gözükmemesi için setting kısmını açmak istemiyorum. Fakat o hatayı verirse yapmanız gereken şey buradan setting ayarlar kısmına gelip kullanıcı adı, işte isim, soy isim ve mailinizi kaydetmeniz gerekiyor sisteme. Hangi maili kullanıyorsanız onu kaydetmeniz gerekiyor. Ondan sonra hemen zaten videoda gördüğünüz gibi withdraw verebilirsiniz. Sistem bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.